Şöyle, evet doğru söylüyorsun. Yani arabuluculuk aslında insanların hiç korkmaması gereken, belli konularda onları da yine belirtiriz, bir hukuki sorun yaşadıklarına rahatlıkla gidebilecekleri bir kanun yolu. Çünkü orada arabulucu tarafsız olarak onların karşısında duruyor, bağımsız olarak bulunuyor ve yine bahsettiğin gibi bir yargılama süreci değil. Yani haklı haksız yok, suçlu suçsuz yok. Aslında orada hak temelli değil, menfaatler var. Yani asgari müşterekte buluşmak adına yapılan müzakereler, görüşmeler. Sürecin tabii gizli olması, gizlilik esasını taşıması çok önemli.
Bir arabuluculuk durumuyla karşılaştığımız hani bununla çekinmeyelim. Daha çok hani bunda nasıl bir menfaat sağlayabiliriz bunu düşünmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi menfaat odaklı bir sistem olduğu için hani iki tarafın da menfaatine uygun olan neyse onu siz taraflar olarak belirleyebiliyorsunuz. Hani kanunlarla veya işte yani ahlaka ve kamu düzenine aykırı olmamak <laughs> kaydıyla tabii ki kanunlarla sınırlı değilsiniz diyorum. Hani kanunlarla sınırlı değilsiniz, belli şartlarla sınırlı değilsiniz. Bütün şartları kendinizin yaratabileceği esnek bir çözüm sürecine kavuşmuş oluyorsunuz ve hani doğru bir arabulucuyla aslında bu süreci çok iyi yönetip iki tarafta kendi menfaatine en uygun sonuca da ulaşabilir. Bence çok keyifli ve hani yaratıcı da bir süreç. Çok da sevdiğim bir meslek oldu arabuluculuk o anlamda.